Evet, bugün cumartesi, meşhur Tavşanlı Pazarı. Bugün de göbel ekşi mayalı köy ekmeği ve bayramlarda yapılan haşhaşli lokum, küçük lokumlar, köy ekmekleri.
Yalan söyleme ama vallahi bir de alacak. Vallahi yapmamışsındır sen.
Evet, inanılmaz bir kalabalık. Sucuklar yapılmış. Tavşanlı'nın sucukları, helvaları meşhur. Evet. Bir tane teyzemiz var. Tarlasından topladığı soğanlar, marullar. Evet, misçi dayı.
Size de hayırlı bayramlar.
Dayı kolay gelsin, iyi bayramlar.
Allah razı olsun.
Ne satıyorsun?
Koku, mis, esans
Ay maşallah. Artık parfüm, kolonya bunların yerini almadı mı?
aldı ama bizde, bizde de bu arayanlar buluyor gene de.
<laughs> İyi hadi kolay gelsin bakalım. İyi pazarlar.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol. Evet. Köylü pazarları. Kolay gelsin. Ne kadar bu bebekler?
yüz T L.
yüz.
Alan düzene düzene. Alan düzene düzene. Sekizi yüz.
Evet, vatandaş kalabalık olan yeri sever.
on iki tanesi böylece on iki lira.
Evet.
sekiz çifti yüz lira.
Şarap fabrikası.
sekiz çifti yüz lira. Al sekizi yüz, on iki tanesi yüz elli. Geçen sene de aynı fiyata sattık. İstanbul'dan toptancısı geldi.
Bu esnafları seviyoruz.
İstanbul'dan toptancısı geldi. sekiz tane abi.
Sekiz mi?
O on iki tane abi.
Ha.
yüz elli abi. Al istersen yine paket al. Karışık abi bunlar. Getir. Getir onlar. Her çeşit her renk var bunlar. Sekizi yüz, on iki tanesi yüz elli.
Evet, hem cumartesi hem Arefe günü. Onun yoğunluğu var. İnsanlar köylerden ilçeye geliyor. Eskiden kasba derdik Tavşanlı'ya. Burası da Tavşanlı'nın en meşhur caddesi.
Bulgar Pazarı. Ünlü ismiyle eskiden Bulgar göçmenleri buraya gelir. Burada pazar kurarlarmış. Ama şu anda tabii Tavşanlı'nın en meşhur yerlerinden bir tanesi Erolcan. Beyaz Zambağın olduğu yer. Evet, bu şekilde. Çok aslında uzun bir cadde değil. Hatta cadde bile değil. İşte şu çadırların olduğu yerde biten bir yer ama Tavşanlı'nın en meşhur yeri Bulgar Pazarı. Evet, bayram şekerleri kilosu yüz yirmi. Kolonyalar, çekirdek, fıstık, incir. Evet, yani Tavşanlı'nın her yeri pazar. Ve insanlar bayram alışverişi yapıyorlar. Elbiseler dört yüz dört yüz elli T L. Bence gayet fiyatlar uygun. Meşhur Ardo Ticaret. Squid Game'in maskeleri. <laughs> Güncel olan ne varsa burada mutlaka bulunur. Ardo Ticaret. Yine az önce söylediğim gibi Erolcan'ın ikinci şubesi. Tişörtler, sivitler iki yüz, yüz seksen beş. Vallahi bence çok uygun. İki adet üç yüz lira.